Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte BrawlHalla oynuyoruz. Yanımda Burak var.
Merhaba arkadaşlar.
Yanımızda Ömer olmadığı için arkadaşlar bu oyunu seçtik. İşi varmış arkadaşlar, o gelemedi. Kanala abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oyunumuza geçelim.
Arkadaşlar bu sadece bir kerelik bir olay. Yoksa Ömer her zaman yanımızda. Biz 3 kişilik bir kanalız ve 3 kişi olarak devam edeceğiz. Ömer'in bir kere gelmemesi sıkıntı değil.
Aynen. Bu arada arkadaşlar Red Raptor BrawlHalla da benim en sevdiğim karakter.
Ben ilk defa oynuyorum arkadaşlar. <laughs> En sevdiğim karakter yok.
Evet arkadaşlar, Burak ilk defa oynuyor.
Gökhan bana biraz öğretti. Öğrendiğim kadar oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Ne oldu Gökay? Yatıyorsun.
Oynayamadım ya. Aa, yaptım.
Aa,
Ya!
git git aşağı git git git.
<laughs>
Ya gitmedi. Oğlum havada dövüyorsun beni.
Git. Uy, iyi çaktım ha.
Geldi yani. Ver onu bana.
Uf.
Oha.
Benim en iyi, en sevdiğim karakter bu olduğu için kardeş.
Evet kardeşim bu kadar da iyi oynama ya. Oğlum bir dur kendime geleyim.
<laughs> Lan ben düşeceğim.
Git aşağı.
Ömer lan!
Üç
Burak öldü. Lan! Lan!
Bana mı verdi?
Evet.
Hadi görüşürüz.
Benim ekran ya oğlum, ben bir dakika oynayamadım lan, niye öldüm?
Gel gel. Hayır olmaz. Şimdi git aşağı.
Ya hayır ya.
Kazandı. İşte böyle kazandılar. Gökay. Favori karakterini yönelim şimdi.
Bir daha gel. Arkadaşlar son elimizi atacağız şimdi. Ya Brawlhalla'nın devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın.
Yorumlarda belirtin arkadaşlar. İstediğiniz oyunları oynarız.
Evet, abone de olmayı unutmayın. Başla hadi.
Geliyorum. Rastgele seçiyor. Gökay seçti çıktı arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olduğunuz için teşekkür ederiz.
Siz like attıkça daha fazla video gelecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Gökay.
Ben bu karakteri anlamadım lan. Harbi anlamadım ben bu karakteri.
Ben rastgele karakter seçiyorum. Hangisi iyi? Ve Gökay aşağıda.
Hiçbir şey anlamadım ben bu karakteri.
Lan!
<laughs> Nasıl çaktım ama?
Yanlış yere zıpladım.
İyi çaktım.
Ya ben şaka yaptım şimdi. Gökay sen nasıl vuruyorsun ya?
Kanka sana öğreteyim mi nasıl vurduğumu?
Hayır dur. Bir dakika. Ben şu oyunu kazandıktan sonra öğretirsin.
Uy iyi vurdum ha.
Hadi çıktım. Yo. Hadi çık. Geri geldim. Ben de karakter iyiymiş ha.
Yok ya çok sevmedim.
Güzel bence ama.
Ya.
Aşağı gittim.
Oğlum sen yeniyorsun lan 2-1. Uf. <laughs> Ama şunu <laughs>
Gel. Aa, of.
İyi vurdum.
Allah kazanıyor mu şimdi?
Evet.
Ben sana niye vuramıyorum?
Lan hayır.
Hadi.
Lan hayır.
Hadi git artık aşağı. Git. Ya git sene oğlum. Git şurada. Ben değil, ben değil, ben değil.
Lan hayır. Hayır, ben gidiyordum.
Ben gidiyordum oğlum.
Alan alıyor.
Ve
Lan hayır hayır.
işte bu.
Hayır ya.
İşte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay arkadaşlar.